Herkese merhaba. Bugün beraber zeytinyağlı yer elması yapıyoruz. Önce tavada zeytinyağını ısıtıyorum. Arpacık soğanı kavuruyorum. Şimdi havucu ekliyorum ve biraz daha kavuruyorum. Şimdi sarımsak. Sırada yer elması var. Yer elmasını soyduktan sonra dilimledim ve limonlu suda beklettim. Şimdi onu da ekliyorum. Yer elması müthiş faydalı bir besin, tam bir vitamin ve mineral deposu, aynı zamanda bol lifli, tüketmekte fayda var. Şimdi bir yemek kaşığı pirinç ekliyorum. Yıkadım ve ardından süzdüm. Şimdi tuz, limon suyu, çok az su. Şimdi kapağını kapattım ve kısık ateşte yer elmaları pişene kadar pişiriyorum. Piştikten sonra kapağı kapalı olarak ılıması için bekleyeceğim. Ondan sonra naneyle servis edeceğiz. Afiyet olsun.